Kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Sinem. Arkadaşlar, söz verdiğiniz gibi 10 abone 5 like oldu video. Zaten kısa bir videoydu. Bu videoyu yüklediğimde yani bir saat falan sürdüğü için dediğim zamanda olmaya da bilir. O yüzden şimdi videomuza başlayalım. 1, 2, 3, geç. Sabah mı olmuş? Ben işte kapatmamışlar. Sabah olmamış. Ay, hiç kimse duyamamış. Gideyim de çocukları uyandırayım. Çocuklar, hadi okula gideceksiniz. Geç kalacaksınız. Çabuk uyanın. Ay, ne oluyor anne ya? Kızım, okula gideceksiniz ya. O yüzden kaldırdım. Ay, anne ya, sabah sabah ya. Günaydın anne. Günaydın anne. Günaydın çocuklar. Hadi bakalım. Yeni evimize taşınacağız bugün. Hem de okula geç kalacaksınız. Gelin çabuk kahvaltıya. Anne, ben bugün kahvaltı yapmadan okula gideceğim. Okulda yapacağım kahvaltımı. Tamam. Elif, o zaman sen yap. Yok anne, ben de yemeyeyim bir şey. İyi, tamam. Gidin, gelin sizi yol edeyim. Yok anne, yol etmene gerek yok, yok. Evet anne, yok. Gerekmiyor. İyi, peki tamam. Hı, gel biz de okula gidelim. Hı, hı, hı. Yatayım ben de bari. Ay, çocuklar okula nasıl gidecek? Hayatım, hayatım, hayatım. Kalk çabuk hadi. Ne oldu? Çocuklar okula gidecek. Tamam, ben getiririm. Zaten sen getireceksin, hadi. Of, babam ne zaman gelecek ya? Sana bir şey dedi mi? Yok, babam daha uyanmamıştı bile. <laughs> Ne? Of. Geldim çocuklar, hadi çıkalım. Şükür baba.
Hadi arabaya binin. Görüşürüz baba. Görüşürüz baba. <laughs> Şu ezikler gelmiş yine. Ay bu eziklerle de hiç uğraşamıyor. Öf bir gidin be, sizle uğraşamam. Öf bir gidin be, sizle uğraşamam. <laughs> Bebek bebek. Ona karışmasanız mı? Aa, kanka bunlar sana mı karışıyor? Üf, yok kanka ya. Evet karışıyorlar. Bakın kızlar siz karışmayın benim kankama. Çünkü benim kankam hem belediye başkanının kızı hem de bu okula yeni geldi. Ama bu okulun müdürü onun babaannesi. Yani çok boş yapmayın, tamam mı? Aa biz bilmiyorduk. Ay, çok özür dileriz. Adı neydi senin? Elif. Ay, çok özür dileriz Elif. Lütfen bizi affet. Lütfen babaannene söyleme. Lütfen müdüre söyleme. Lütfen lütfen. <laughs> Böyle olmaz. Çok sevdim. Siz biraz daha böyle olun. Biraz daha böyle kalmanız herkes için çok iyisi olacak. <laughs> Ezikler. Bana bakın, bu okuldan herhangi birini zorbalamayacaksınız. Tamam mı? Ta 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 tamam. Tamam demek istedi. Heh, evet onu demek istedim. Sen de söyleyeceksin. Tamam. Tamam. Söz verin. Söz. Söz. Gerçekten yapmayacağız. Lütfen söyleme. Lütfen lütfen. Üf, tamam. Ağlamayın. Bir daha karışmayacaksınız. Ne oluyor bu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor burada? Bir şey yoktu babaanne ya. Babaanne demesen. Bir şey yoktu müdürüm ya. Tamam. Herkes sınıflarına. Hadi çabuk. Çocuklar siz de bahçede oynayın. Tamam babaanne. Tamam babaanne. Yuppi yuppi yuppi. Köpekle oynayalım. Of çok gürültü var burada. Çocuklar biraz sessiz olun bakayım. Ama biz bir şey yapmadık. Evet biz bir şey yapmadık. Beni sinirlendiriyorsunuz. Çabuk çıkın buradan. Çabuk.
Babaannemin kim olduğunu bilmiyorsun. Babaannem bu okulun müdürü. Yok, ben de Einstein. Üf, dalga mı geçiyorsunuz ya? Çıkın şuradan. Babaanne. Babaanne, babaanne, babaanne. Babaanne. Ne oldu çocuklar? Dışarıdaki adam bize karıştı. Evet, evet, hem de bize bağırdı. Sizi okuldan çıkın dedi. Kim demiş onu? Çabuk bana gösterin bakayım. Ya babaanne göstereceğim. İşte bu adam. Evet, bu adam bize kayıştı. Bak, bir daha benim torunlarıma karışmayacaksın. O sizin torunun, onlar sizin torununuz muydu? Aa, ben bilmiyordum. Biz sana kaç kere söyledik. Evet söylediler gerçekten. Evet söylediler. Ben de şahidim, söylediler. Onlar sana kaç kere söylemiş. Sen sağır falan mısın? Yok yok yani ama ben onlara bağırmak istemedim ki. Ne? Onlar bir kere hayatında bağırma görmediler. Ya bağırdın gözümüzün önünde bekçi amca, çık okuldan ya, git şuradan. Gördün gözümüzün önünde, biz kör değiliz. Bağırdım bekçiye. Çocuklar diyor. Üf, tamam bağırdım. Gidiyorum ben. Pis manyak herif ya. Gelin çocuklar. Al bakayım köpek. Evet. Teşekkürler size de şahitlik yaptığınız için. Hadi sizler de sınıflarınıza. Zil çalacak birazdan. Dırı dırı dırırırım, dırırırım, dırırırım. Aa, zil çaldı. Bir daha olmasın.
Çocuklar yer değişikliği yapıyoruz. Sen onun yanına geç. Sen onun yanına geç. Siz şuraya geçin. Tamam, yer değişikliği. Bunun Türkçesini defterinize yazın. Tamam öğretmenim. Hocam, müdürün yanına gidebilir miyim? Gidebilirsin tabii ki de. Tamam, teşekkürler. Arkadaşım da gelebilir mi? Birazcık otursak sorun olmaz değil mi? Yok ya, sorun olmaz. Teneffüste yazıp bana verirsiniz. Zaten birazdan zil çalacak, bir şey öğrenmeyeceğiz. Bekliyorum sizi. Tamam öğretmenim. Hocam biz de arkadaşımla gidebilir miyiz? Ah, tamam çocuklar. Gibi. Gözlüğüm çıktı. Üf, gözlüğüm çıktı. Hı. Çıkalım. Çıkalım.